Videoya geçmeden P N R Tarih'e abone olmaya ne dersin? İyi seyirler. Babası birinci Murat tarafından kör edilen Osmanlı Şehzadesi Savcı Bey. Tarihte veraset sistemine farklı bir boyut getirecek olan Savcı Bey isyanının hikayesini biliyor muydun? Hemen anlatayım. Osmanlı Devleti'nin üçüncü padişahı olan birinci Murad'ın beş erkek çocuğu olduğu bilinmektedir. Bunlar Yıldırım Beyazıt, Yahşi Bey, Yakup Çelebi, Savcı Bey ve Şehzade İbrahim'dir. Bu oğullardan en çok öne çıkanları ise Savcı Bey, Yakup Çelebi ve babası birinci Murad'ın ölümünden sonra tahta çıkan Yıldırım Beyazıt'tır. Bursa sancağında öğrenmek, görevler yerine getirmek için atanan Savcı Bey, yaptıklarıyla babası birinci Murad'ın dikkatini çekmişti. Bu nedenle Bizans İmparatoru beşinci Ioannis Palaiologos ile çıktığı bir sefer sırasında birinci Murat, oğlu Savcı Bey'i on dört yaşında olmasına rağmen taht vekili olarak atamıştı. Ancak babasının yokluğundan yararlanan Savcı Bey, Bizans İmparatoru beşinci Ioannis Palaiologos'un oğlu dördüncü Andronikos ile işbirliği yapar. Bu iki oğul babalarının yokluğunda ülke lideri olmak için hazırlıklara başlar. Savcı Bey padişah olmak için hutbe okutup adına para bastırmış ve Bursa'da hükümdarlığını ilan etmiştir. İstanbul yakınlarındaki bir mevkide birliklerini toplayan iki oğul ve babaları arasında bir çatışma gerçekleşir. Padişah birinci Murad'ın emrindeki ordu, Savcı Bey ve dördüncü Andronikos'un emrindeki orduyu bozguna uğratır. Bunun üzerine Savcı Bey günümüzde Yunanistan'ın Evros ilinin sınırları içinde bir ilçe olan Dimetoka'ya kaçar. Babasına yakalanmaktan kurtulmuş olur böylece. dördüncü Andronikos ise çarpışma sonunda yakalanmıştır. Ancak Dimetoka'ya gelen babasından tekrardan bir şekilde kaçmayı başaran Şehzade Savcı Bey Bursa'ya geri dönmüş ve orada da birlik toplamaya çalışmaya devam etmiştir. Padişah ise Çanakkale Boğazı'ndan geçerek Bursa'daki şehzadesini yakalamaya çalışmaktadır. bin üç yüz yetmiş dört yılında Bursa'daki Nilüfer Çayı mevkiindeki Kite Ovası'nda karşılaşan baba ve oğlunun birlikleri burada çarpışmaya başlar. İki birlik arasındaki sayıca ve düzence olan önemli bir fark Savcı Bey'in lehinedir. Savcı Bey birliğiyle bozguna uğrar. Bunun sonucunda Savcı Bey babası birinci Murad'a yakalanır.
Yakalandıktan sonra Şehzade Savcı Bey'i bekleyen ceza ise gözlerine mil çekilerek kör edilmesi oldu. Savcı Bey'in gözlerine mil çekildikten sonra ilerleyen süreçte tekrardan bir isyan benzeri olayların yaşanmaması için Padişah birinci Murad'ın emriyle boğdurularak öldürüldüğü bilinmektedir. Bizans saflarında ise işler buna benzer bir şekilde ilerlemişti. Oğlu dördüncü Andronikos'un cezalandırılması için emir veren beşinci Ioannis Palaiologos, oğlunun gözlerine kızgın sirke döktürerek dördüncü Andronikos'u yarı kör hale getirmişti. Ancak oğlunu idam ettirmeyip yaşatan beşinci Ioannis Palaiologos tekrar bir isyanla karşılaşmış, hatta bu isyandan başarılı çıkan dördüncü Andronikos'un kısa bir süre imparator olarak tahta geçtiği de bilinmektedir. Bu olay Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk şehzade isyanı, taht kavgası, evlat katli olarak tarihe geçer. İleride yaşanacak tahta geçmek için yapılan kardeş katlinin kanunlaştırılması, ardından bunu önlemek için farklı veraset sistemlerinin ve daha başka birçok durumun önünü açmasına neden olduğu söylenebilir. Tarihte bilmediğimiz ne çok şey var. Birlikte öğrenmeye ne dersin? Hadi sen de abone olarak P N R Tarih ailesine katıl.